Beyler kaç başladık? Yayının başında ne yazıyor? 224 puan. Kaç puanız? 225. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Başlıyoruz kanka. Ne bu? Tak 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 tak. 3 saatte bir puan. 3 saat 13 dakikada bir puan kazdık. On the grind kan. Oğlum fırtına öncesi sessizlik bu. Siz bilmezsiniz. LoL oynayan LoL'cü hayatını solo queue'da geçiren agalar bilir bunu. Şu lose streak fırtına öncesi sessizliktir. Biraz moda girelim hadi. Havalı şarkılar açalım. L9 şarkı. Ya benim bu chat'i açın ya. Riot Games. Biden. Kullanmıyorsanız açın ya şu chat'i kanka. Kul ezbi Rabbin nas melikin nas ilahin nas. Kullu vallahu Allahu samed lam yelid ve lem. İnna tane kel kevser fesellike rabbike venhar. Perdeyi gördünüz mü? Cin.
أبدا لا لن نحيد أبدا لا لن.
Allah yok diyen uru. Hani yok? Selam herkese, videoyu çok kısa bölüyorum. Eğer video hoşunuza gidiyorsa beni desteklemek için like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Ayrıca her akşam Kick'te canlı yayındayım. Hepinizi bekliyorum. Adios. Woo! Ezer geçer 31. Ben korktum. <laughs> Beyler düşünsenize böyle 100-200 deniyorum. Her oyun size RP atıyorum. Nasıl? Her oyun RP. Bir de özellikle RP'nin Symmetria ve Atay'a çıkmasını ayarlıyoruz ama onların yan çarını, anladın mı? Ana hesabına değil, anlamayın diye. Oo, sana mı çıktı? Oh yeah falan kandırıyorum size. Bütün RP'leri biz çukkalıyoruz sponsorluk anlaşmasından. Hayal. Fena sarar kanka.
Keskin kılıçlı zeka.
Harbiden hayali bile güzel. Zaten bak sizi mutlu edecek şey RP çıkması değil. RP çıkma ihtimali. Zaten RP çekiliş olmadan önce de hayatınızda RP yoktu yani.
Dener. Ben başarırım.
Ah çok kötü attım Q'yu.
Sen buna Zari.
Flash atabilir, elim flash'tı.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
<laughs> Bence base'e gerek yok ya, ölmüyoruz burada.
Şimşek gibi saldır. Çok yavaşsın. Ölmeye hazırlan.
Çok temiz oynadım burayı ya. Çok iyi durumdayız ya bu arada beyler. Chat çok iyi durumdayız. Şu an tam istediğim gibi ve her şey kontrolümde geçiyor matchup'ta. Tek problem iki plate gitmesi. O da yani çok normal. Kulemizin altına çok play döndü ve tahrip vuruldu yani kulemize. Şimdi bir tempo daha alırsam. Ah burada bozabilsem süper bu arada. Direkt TP attı. Ya TP'mi bekleyeceğim burada ya da adamı kesmemiz gerekiyor. Ayakkabım geldi süper.
Eşim yok.
Ayakkabısını bitirmemiş, o da süper.
Ölümüne.
Flash'ı var, ondan ultimi atmadım.
Kısa.
Abi bu adam ölmedi ya. Kanka bu çocuğun flash'ı çok troll ya. My bad ama daha iyi oynayabilirdim. Bizimkilerin dive'ı çok kötü. Çok kötü yani. Çok kötü. Lulu süper ulti attı. Abi şurada 2 kill var ya.
Dövüş tarzı.
Ne olur ben alayım birini. Tiamat 1'de olduğu için Ekko kaçtı bu arada. Normalde Ekko da ölü. Sanırım Ekko'nun flash'ı da yoktu. Shutdown var bir de üstünde.
Tereddüt etme.
Bizimki botta ölüyor mu? Tamam süper oldu. Kill'i Lulu mu aldı bilmiyorum, ona dikkat etmedim.
Onları kılıçtan geçir. Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Bir tane tahrip vurmak istiyorum buraya. Güzel. Şimdi tahribi vurduk.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol. Bir adım önde. Göz açıp kapayana kadar.
E2 minyona vurduk ama.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
İsabetli.
Şimdi ağır yere aldım, niye biliyor musun? Adamla kafa kafaya girip adamı yok etmek istiyorum. Ondan dolayı. Sojin falan aldım, böyle kafa kafaya girip ezip geçmek istiyorum yani. Bu arada bu ayakkabı gayet iyi şu anlık. Yani çok iyi hissettiriyor. Çünkü 25 hareket hızı artı bir de 10 hareket hızı sağlıyor ya fazladan bu ayakkabı.
Kaba bir dövüş tarzı.
Bayağı okey yani. Normal ayakkabılar kaç veriyor mesela? Zaten 45 veriyor. Normal ayakkabı aldım mı artı 10 hareket hızı veriyor. Bildiğin atikliğin gelişmiş hali gibi sayılabilir yani.
Derhal.
Bunlar.
Diğerleri dener.
Öyle bilgi geldi bana. Ne kadar doğru bilmiyorum. O ne oluyor lan? Oğlum niye tip atmıyorsun?
İsabetli ve zehirli.
Bu ne oğlum, öldür şunu.
Bir daha dene.
Kingo'nun puanı iyiymiş ha. Aa, Fiora'ymış bir de. Fiora mıymış? Baba geldi. <laughs> Hoş geldin kanka. Ezer geçer 31. Ne alacak acaba karşı top lane? Ananız. Vladimir geldi. Ghost Ignite Phase Rush fena kötü. <laughs> Yani eğer Ghost Ignite gireceksen Phase Rush değil, ayrı girmen lazım.
Bunun
Bence baya kötü. Ne yapacağım bu kadar hızlı amına? Elise var bir de bizde. Oy, flash yok, Elise var.
isabetli ve zehirli.
Ama bota petliyor.
Ölümüne.
Bloğu gördünüz mü benim? Lava normalde 2 level'ı vermem de. Xin Zhao 2 level gankinden korktum biraz.
Dene bakalım.
Diğerleri dener. Ben gardını al. İşte bu köylüler.
Ananı <laughs> Malı adam, yemin ederim tam öyle ya. Kanka auto flash attım normalde orada. Auto flash'ı misledim, ondan sonra adam geri döndü, niye bilmiyorum. Teşekkürler. Teşekkürler Vladimir.
Hamleni yap. Tereddüt etme.
Lan niye yürümedin? W'si yok. No W. Neyse reset alacağım zaten. Buraya pushlar mı ya? Galiba burada reset almak mantıklı değil. Güzel.
Tüm gücümle vuruyorum.
Phase Rush'ı kullanma, Ghost yok, 6 oluyorum şu minyon. Öl la kanka. Minyon ölmüyor beyler. Şu minyon ölecek. Bilmiyor benim 6 level olduğumu. O da oldu. Phase Rush'ı geldi ama.
Onları kılıçlar yaşatır.
Ya Elise gelmese de ölüyordu bu arada. Okey. Teşekkürler Elise. Ne oluyor oğlum bota ya? Bot lane'de ne oluyor kanka?
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Bir wave daha alalım. Vlad Elise'e gidemesin. Elise bunları alsın. Hem benim çizme alabileyim şuradan. Lulu'nun ulti ne ama bağırttı. Neye bastın kanka ultiyi? Kuleyi vermişiz bir de ilk kuleyi. Oğlum nasıl vuramadım ya? Bu damage ne bir de amına? Adam lethality kasıyormuş. Aha bana kaldı. Süper lan. Tek yedim amına Lucian'dan. Bu ne? Ya öldüm. Ölmedim. QW çok troll bu arada ya. Bayağı troll ama adamın spell'i yok, ondan rahatlık yani. Arkadan kapatsak bu Zinza'yı ölüyor kanka. Bir tane daha totem, bir tane daha spamla spamla. Harikasınız oğlum, bana ver. Bir go. Devam. Yok mu buna bir şeyler?
Başarırım. Çok yavaşsın. Ne kaba bir dövüş tarzı. Kılıç keskin zeka ister.
Kötü oynadım, daha oynasam iyi olurdu.
Diyorsun.
Oğlum takımım nerede ya?
İsabetli ve zarif.
Oha! Ya ikinci oto hata mıydı ya? W basmaydım ultisine galiba. My bad ya. W bekletiyordum da tek yedim kanka. Ultisine W bassam yine ölüyorum bu arada muhtemelen ya. Hiç denememem lazımdı o play'i. Trollüyor oğlum, bu ne yapıyor lan? Bu çok kötü ha. Bu adam kötü, biz kazanırız oyunu. Ne gerek var kanka bir şeyler harcamaya bu adama mesela? Niye ulti attınız? Adam ölü zaten amına. Niye bu kadar uzun sürdü lan? Ashe'in CC'si. Of, W'm yoktu ya. Evet, Orianna'nın olduğu hiçbir yerde olmamamız lazım. Doğru diyorsun. Ama orası iyiydi ya. Orada Xin Zhao'yu daha erken öldürebilsek iyiydi. NT lan, hadi lan. Hadi. Orianna'nın flash'ını aldı bu arada. It's okay. Bakın şimdi Orianna'nın flash'ı yok.
Kaba bir dövüş tarzı.
Şu fight'lar var. Bu fight'larda benim flash'ım gelecek ikincisinde. Bir tanesinde gelmedi. Diğerinde flash'ım geliyor. O flash bize oyunu kazandırabilir. Bu arada burası iyi.
Duruşun hatalı. Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Soul alalım.
Derhal.
Eyvah. Oğlum trolledim ya. Ama bak ben bunu yapmasam biz bunu alamıyoruz. Hala alamıyoruz. Niye leash vermiyor bu? Niye leash vermiyor bu? Ciddiyim bu arada, ben bunu yapmasam. Ama Q'yu kaçırdığım için oldu bu. O middeki şey yapmasam adamlar oynardı burayı.
Sen buna zorluk mu diyorsun? Bir adım önde.
Çocuğu adios. Geç lan buradan geç.
İsabetli ve zarif. Hamleni yap.
Ananı sik. Ne yedik topu kafamıza ya.
Göz açıp kapayana kadar.
Çocuğu yat aşağı. Niş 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 niş.
Diğerleri dener. Ben...
Çal.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Enti. Borç Thresh Lantern'ini oynuyor.
Bir daha dene. Kesin
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Seriye bağladı.
Çok yavaşsın. Tereddüt etme. Gardını al.
Durdurulamıyor.
Ve zarif. Bir adım önde.
Ezip geçiyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Eşim benzerim yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kendini aştı. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Takımın bir inhibitörü havaya ezildi.
Onları kılıçtan geçir.
Destan yazdı. Aman vermiyor.
Okey, back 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 back. My bad, my bad, my bad. W kötü attım. My bad. Aa, kesti mi lan? Süper. Tamam, Nash alamadılar. Kesti bizimki. Nash verdik ya, my bad. Sattım galiba. Kim aldı? Onlar aldı. Ben de sıçtım ya. Önüne geçmeye çalıştım Lulu salağının da kanka. Adam buradaymış. Salak Lana Del Rey. Önüne geçmeye çalıştım Lulu salağının. Çünkü belliydi Thresh'in flash. Adamın flash'ı gözüküyor burada zaten, flash'ı oldu. Flash flay hook atacağı belliydi de keşke yapmasaydım. Salağa ya. Anla ki. Muhtemelen son item C değil omurga kıran alıp omurga kıran almam lazımdı. C değil omurga kıran alıp atiklikle devam etmem lazımdı ya side'da. My bad burası. Teamfight atmam lazım. Çünkü karşıda herkes full item olduktan sonra teamfight atmak çok mantıksız artık. My bad. Flash'ım vardı bir de, matchleyebilirdim Orianna'yı side'da ya. 27 LP'yim. Artı 3 LP yayını açtığımdan beri.